Sultan. Şşt. Sema Sultanım. Hani ne oldu benim atkı? Havalar soğudu, kış oldu. Mevsimler geçti, donduk burada babaanne. Hadi ya.
Karagöz'üm, sen mi geldin?
Ben geldim babaannem. Bakayım sana şöyle. Yok yok bu ilaçlar var ya sana hiç olmadı. Ama ben sana ne yaptım biliyor musun? Bak. Gelmeden doktora uğradım senin. Bak. Dedim bu senin verdiğin ilaçlar olmaz dedim. Sultanımın kafası attı, canını sıktı dedim. Olmaz bunları değiştir dedim ya. Bize başka bir şey ver dedim ya. Havamız değişsin. Ha? Belki bunları seversin. Daha iyi olmaz mı?
Bırak artık peşini.
Neyin peşine babaanne?
O kör, karanlık geceyi.
Babaanne nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri ya? Ha? Ha kuzum?
Olmuşla ölmüşe çare yok. Kovalama peşini. Aklına bile getirme. Bak artık büyüdün. Bir hayat kur kendine.
Yok yok sen bu ilaçlardan böyle şey oldun kafan iyice.
Boş ver artık oğlum.
Boş vermiyorum babaanne.
Kara.
Boş vermiyorum. Bak yıllar geçti. Hiçbir şey değişmedi. Yapanın yanına kaldı her şey. Bak el alem nerede? Biz neredeyiz babaanne? Bir bak. Biz de hoştan fail olmuşuz bu hayatın. Sen bu evde bu halde mi olacaktın babaanne? Ben bu adam mı olacaktım? Boş verecek hiçbir şey yok. Ama geri gelmeyecek yılların hesabı çok.
Babaanne. Ya ben öyle dedim de tam da öyle demedim. Sultan. Sultan. Babaanne hayırdır böyle? Kapıyı niye kilitliyorsun ya? Allah Allah. Sultan. Ya ben üzülüyorum seni böyle gördüğüm için. Babaanne ondan şey oldu işte ne bileyim ha. Öyle konuşuyorum sen bana bakma ya. Sultan bir açar mısın? Bak böyle oluyor mu böyle? E tamam açmıyorum. Ben de buradayım. Kapıyı açıncaya kadar. Ha bak buraya yere oturuyorum. Hı, ister bugün aç, ister yarın, ister haftaya. Hadi bakalım.